Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Ben hemen arkadaşlar YouTube kanalı açtım. Açacağım demiştim. Açtım arkadaşlar. Şu an karakterlerim bunlar. Bakın. Shelly var. Hepsi on beş seviye değil tabii ki. dokuz tane karakterim on beş seviye. Ben buna on beş yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. O yüzden karakterim de çok yok. Ama kupam bayağı yüksek. Eskiden bir hesap vardı. O artık yok. üç tane falan hesapım vardı. Onlar artık yok arkadaşlar. Şuna girelim. Arkadaşlar bu arada videoyu lütfen beğenin. Abone olun, bildirimleri açın. Arkadaşlar. Evet, bunları yapın. Tamam, ben soldan sen sağdan. Arkadaşlar daha YouTube kanalımı yeni açtığım için biraz kötü olmuş olabildim. Bundan da size özür dilerim. Hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Of. Abi araba çok kötü. Arkadaşlar isterseniz hep Brawl Stars çekebilirim. Yani hep Brawl Stars kanalı olabildim. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar daha çok Brawl Stars'ın ya da Roblox'un falan gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve yorum yazabilirsiniz isterseniz. Arkadaşlar benim ya bazı kişiler de gelecek videoma. Öyle umuyorum, inşallah olur. Arkadaşlar. Yani böyle bir YouTube kanalımız var. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle yenemeyeceğiz. Maalesef. Abi çünkü otuz saniye kaldı ama bir dakikada süre az ya. Abi yüz canlı bir şey üç dakikada ve ölür, öldürürsün ya. Ama bizde de bayağı iyi karakterler var, Gale falan.
Ama arkadaşlar biz de bayağı bir dalan, day, dayandık. Arkadaşlar bu arada challenge'ların falan gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin arkadaşlar. Challenge gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Evet, bunları yaparsanız çok sevinirim arkadaşlar. Oyuna bir yarım saat falan kala şeyler geldi. Yeni şu harita geldi arkadaşlar ama ben bugün onu oynamayacağım. Tek tekliye oynayacağım arkadaşlar. Aha. Hadi sıçtık. Arkadaşlar ben de çok alışamadım. Çünkü daha yeni geçtim. iki üçe de oynadım bununla. Arkadaşlar her gün bir video gelebilir. Ama arkadaşlar akşamları da gelebilir. Yani o yüzden kusura bakmayın. Arkadaşlar dolayı. Hı hı, öldü. Ama ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Ben de öleceğim. Aha öldü. Ama ben istemiyorum ya. Tamam. Ölür inşallah. Tamam şuradan bir çık çık. Hayır ya. Oradan çıkmaması bayağı kötü oldu. Hadi. Hay ben bunun ta. Örselenmiş öyküsü ve sözcüsü. Gözüm yandı ya. Arkadaşlar vlog falan da gelir. Yani yorumlara yazın. Arkadaşlar başka kişiler de gelebilir. Ama burada da bir tane. Öldü. <laughs> Birinci olduk arkadaşlar. Arkadaşlar yani dediğim gibi challenge'lar da gelebilir. Hangisini istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar belki bilmiyorum, söylemek istiyorum ama arkadaşlar belki biraz YouTuber'lar da gelebilir yanıma. Onlar da onlarla da challenge yapabiliriz. Yani arkadaşlar.
Yani her şeyi isteyebilirsiniz benden. P U B G hariç. Evet. Ölecek o. Tamam, şimdi ben öleceğim. <laughs> Arkadaşlar top atışları falan da gelebilir. Her şey gelebilir dediğim gibi. Arkadaşlar bu arada size yani belki canlı yayın açmayı düşünmüyorum. Ama arkadaşlar ileri zamanlarda canlı yayın açacağım. Bunu arkadaşlar size bildiriyorum. Uzun zamanlar yani sonra canlı yayın açacağım. Bunu da size bildireyim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna like atmayı, abone olmayı basın. Arkadaşlar şimdi görüşürüz.